700 bin kamu işçisinin gözü toplu sözleşme görüşmelerinde işçi ve işveren tarafı zam pazarlığı için üçüncü kez masaya oturdu. Toplantıya bu kez Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin de katıldı. İşçinin %45 zam artı 15 puan refah payı talebine %30 zam ve iyileştirme yanıtı geldi. Müzakerelerin Ramazan Bayramı öncesinde sonuçlanmasını bekliyoruz.
Kamu işçileri %45 artı 15 puan refah payı istedi, işveren %30 önerdi. 2023-2024 kamu toplu iş sözleşmeleri için pazarlıklar sürüyor. İlk iki toplantıda Türk İş ve Hak İş, işçi tarafı adına ortak taleplerini sundu. O taleplerin başında aylık brüt taban ücretin 15 bin liraya yükseltilmesi, bunun yapılmasının ardından da bütün ücretlere %15 refah payı ilave edilmesi geliyor. İşçi tarafı ayrıca birinci 6 ay için %45, sonraki her 6 ay için de enflasyon farkı ve %5'er zam talep etti. İkinci toplantıda kamu işvereni taban aylığın 11.500 liraya yükseltilmesini önerdi. Taraflar, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ev sahipliğinde üçüncü toplantısını yaptı. Toplantıya Türk İş Başkanı Ergün Atalay ve Hak İş Başkanı Mahmut Arslan da katıldı. Edinilen bilgiye göre o toplantıda işveren tarafı yüzdelik zam teklifini sundu. İlk 6 ay için %30, diğer 6 aylık dilimler içinse enflasyon farkı ve iyileştirme önerisinde bulunuldu. İkramiyenin de aralarında olduğu konu başlıklarında mutabık kalınırken, yüzdelik zam konusunda ise pazarlık sürüyor. Zam oranının Ramazan Bayramı'ndan önce Türk İş ve Hak İş başkanlarının da katılımıyla kamuoyuna açıklanması bekleniyor.